Seni, annemi, babamı özledim.
Evde olmanı her şeyden çok istiyorum Georgie. Annemle, babamla. Seni çok özlüyorum.
Seni seviyorum Billy.
<laughs> Ben de seni. Ama sen Georgie değilsin.
Öldür onu Bill!
Silah dolu değil.
Hadi bekleme,
Hey! Silah dolu değil.
Lanet olsun. Rahat bırak onu! Öyle hayır!
Mike!
Ona yardım edin! Olamaz! Hayır, yap. Hayır. Bırak onu.
Hayır, onu alacağım. Hepinizi alacağım. Korkunuzdan faydalanıp güç alırken etinizle ziyafet çekeceğim.
Ya da bizi rahat bırakırsanız ben de onu, sadece onu alırım. Sonra da uzun süre dinlenirim. Ve siz de büyürsünüz. Ve yaşlılıktan ölüp tekrar toprağa girene kadar uzun ve mutlu bir hayat yaşarsınız.
Gidin. Hepinizi bu işe sürükleyen benim. Çok özür dilerim.
Özür dilerim.
Gidin.
Çocuklar, bunu yapamayız.
Ben özür dilerim.
Sana söyledim Bill. Kaç defa söyledim. Ölmek istemiyorum. Bu senin suçun. Suratıma yumruk attın. Pis sularda yürümeye mecbur ettin. Kahrolası keçilerin kaldığı yere getirdin. Ve şimdi de bu lanet palyaçoyu öldürmeliyim. Ezikler Kulübü'ne hoş geldin Pipi.
Merhaba Baby. Hala benim küçük kızım mısın?
Lanet olsun.
Bu yüzden Beverly'yi öldürmedim. Çünkü o korkmuyordu. Ve biz de korkmuyoruz. Artık korkmuyoruz. Şimdi korkan sensin. Çünkü açlıktan öleceksin.
Yumruklarını direklere vuruyordu ve hayaletler görüyorum diye ısrar ediyordu. Yumruklarını direklere vuruyordu ve hayaletler görüyorum diye ısrar ediyor. Korku.